Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yalancı tavuk göğsü yapacağız arkadaşlar. Uygun bir tencereyi ocağıma aldım. yüz yirmi beş gram kadar tere veya tereyağı veya margarini tenceremize alalım, eritelim. Yağımızın içerisine bir su bardağı unu alıyorum. Ve unun kokusu çıkana kadar şöyle bir iki dakika kavuruyorum. Hazırladığım bir litre sütün bir miktarını ilave ediyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra diğer kısmını da ilave edeceğiz arkadaşlar. Topaklanmasını engelleyelim. Şöyle çabuk çabuk sık sık karıştıralım. Hiç elimizden karıştır pişene kadar karıştırmayı bırakmayalım. Diye arta kalan sütümüzü de ilave ediyoruz. beş su bardağı süt kullandık. Tekrardan karıştıralım. bir su bardağı şeker ilave ediyorum. Kaynamaya başladı. Şimdi ocaktan alıyorum. Şöyle bir kap içerisine boşaltıyorum ve soğumasını bekliyorum. Soğuyan muhallebiye, tavuk göğsümüze bir tane vanilya ilave ettikten sonra mikserle bir güzel çırpalım. Çırpmamız şart arkadaşlar. Çırpmazsanız güzel olmaz. Eğer evinizde çırpıcınız yoksa on dakika kadar elinizle on dakika kadar çırpabilirsiniz. Evet arkadaşlar, en az beş dakikadır çırpıyorum. Bakın çok güzel bir şekilde bu kıvamda olması gerekiyor. Şöyle oval bir borcam kullanıyorum arkadaşlar. Dilerseniz dikdörtgen bir kapta kullanabilirsiniz. Fazla büyük olmamasına dikkat edin. Tatlınız ince olmasın. Şimdi içerisine aktarıyorum. Şöyle biraz sallayalım. Her tarafını aynı şekilde dağılsın. Ve buzdolabına kaldıracağız. Tatlımızı bir iki üç saat dinlendirelim. Tatlımı yeterince dinlendirdim. Dolaptan aldım ve şimdi şöyle açıyorum.
Şöyle bir kalıp üzerine, tabak üzerine ters çevireceğim. Streç filmi de alıyorum arkadaşlar. Bakın. Şimdi dilimlere keseceğim. Şöyle bıçağınızı ıslatırsanız bıçağa yapışmayacaktır. Dilediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ben şöyle kare kare keseceğim. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben ceviz parçalarıyla süslemek istiyorum. Şöyle iri kısımlarıyla tarçınla süsleyebilirsiniz. Yeşil fıstıkla süsleyebilirsiniz. Elinizde ne var ise bu şekilde cevizde yerken dişe geliyor. Çok da güzel oluyor. Şöyle bir dilim alıp sizlere de yakından göstermek istiyorum arkadaşlar. Harika oldu. Bakın sakız gibi. Denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten harika bir lezzet oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Ka-, e, abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.